Bir teknik hata oldu. Bu online yayınlarda bu sık sık karşımda herkesin başına geliyor. Geçen gün ne oldu biliyor musunuz? Boğaziçi'nden bir üniversite profesörü benim gibi yayındaydı. Fatih Altaylı'nın yayınında ama hocanın alanı yapay zeka, yani teknoloji. Ve hocanın sesi duyulmuyor. Konuşuyor, anlaşılmıyor. <laughs> Fatih Altaylı hocaya dedi ki hocam keseceğim yayınınızı, siz o sorunu çözün dedi. Sonra alacağım sizi tekrar dedi. Sorunu çözdüler. Aldılar. Biraz espriler oldu işte böyle terzi söküğünü dikemez falan diye ama birkaç dakika sonra tekrar aynı sorun meydana geldi. <laughs> Ve hocayı yayından çıkarttı Fatih Altaylı yani. Bazen böyle şeyler oluyor. Neyse ki ben alan teknoloji değil. <laughs> Eğitim bilimlerim. Biz tekrar yayına başlıyoruz arkadaşlar. Ben en son şeyi bahsediyordum işte bizim uygulama okulundan. İşte online bir uygulama okulu açtık sonuç olarak. 500'den fazla öğrenci kaydettik. Türkiye'nin 17 ilinden. Dersler devam ediyor. İşte İngilizce'de 23 sınıf, matematikte 15 sınıf. PDR'de ayrıca bir psikolojik destek veren grup oluşturuldu. Öğrencilerimiz öğretim üyelerinin gözetiminde oralarda ders veriyorlar ve çok ilgi var. Çok yoğun bir ilgi var. Muhtemelen şimdi bu bitecek. Bir aylık bir okul bu. Yani haftada 3 gün ders veriliyor orada. Bu bittikten sonra muhtemelen yazın tekrar devam edeceğiz. Çünkü bir talep var bunun için. Yani iyi gidiyoruz. Bu iyi yönetiyoruz süreci de. Gülsüm sen nasıl yönetiyorsun? Ya doğrusu yani sizin okullar nasıl yönetiyor bu süreci? Biraz bize bilgi verir misin?
Tabii hocam, bakanlıktan gelen açıklamaya göre bu uzaktan eğitime geçilme sürecinde ilk bir hafta tatildi, yani ara tatildi. O süreçte hem içerik paylaşımı hem de plan programı hızlı bir şekilde biz de adapte olduk. Sonraki hafta itibariyle de online derslere başladık. Ben de aynı şekilde rehberlik alanında da rehberlik dersi ya da öğrencilerle birebir ya da grup görüşmeleri halinde günüme devam ediyorum. Hala çalışmaya devam ediyorum uzaktan da olsa ve bu bana da aslında iyi geliyor.
Ya bir dakika, okula gitmiyorsun ve ama ihtiyaç olan öğrencilerle bilgisayar ortamında online görüşüyorsun.
Evet. Görüşmeler evet yapıyoruz hocam. Aynı şekilde hafta içleri sabahları işimde oluyorum ben de. Evimde de olsam işlerime devam ediyorum. Yazılar paylaşarak da öğrencilerimi destekliyorum ya da onlarla haberleşip sık sık irtibatta kalıyorum. Bu bana da çok iyi geliyor açıkçası. Çünkü günümü daha verimli geçirdiğimi hissediyorum. Yani nasıl akşam ettiğimi bazen fark etmiyorum. Bir de öğrencilerimle konuşurken de onlardan da aslında birçok öneri ben de alıyorum. Sonuçta biz de bu süreçte evde kal sürecinden konuşuyoruz onlarla daha çok. Sohbetimiz bu yolda oluyor. Evde neler yapıyoruz, günümüzü nasıl değerlendiriyoruz, neleri yeni denedik bu süreçte diye. Onlarla hem iletişimde olmak bana da iyi geliyor. Benim de bu süreçte başa çıkmam da aslında bana yardımcı oluyor diyebilirim.
Evet. Biliyorsunuz biz stajları da online'a dönüştürdük. Hani demin dediğim uygulama okulu onun bir parçası ama şu anda 40 okulda stajyerimiz var, 130 tane. Onların da bulundukları okullardaki bu online eğitim etkinliklerine katılmasını istedik. Sizin okul, MEF Bahçeşehir, bu okulların en başında en iyilerinden birisiydi. Bizim stajyerlerimizi yaptıkları bu online eğitim etkinliğine katan okullardan birisiydi. Onun için çok memnunuz. Teşekkür ederiz. Sana da stajyer vereceğiz önümüzdeki sene. Yani senin de stajyerin olacak PDR'de.
Teşekkürler hocam.
Bir şey değil. Şevval, sen ne yaptın? Covid-19'dan dolayı işe gidemiyorsun şu anda Kanada'da. Okula da gidemiyorsun. Okul online devam ediyor mu? Ne yaptınız? Kısaca söyle.
Evet. Kısaca söyleyeyim. Evet, işe gidemiyorum. Okulumuz da durdu. Benim okulum zaten nisan gibi bitecekti. Burada biraz daha erken bitiyor okullar. Son 3 dersim etkilenmiş oldu. Ama şöyle bir şey oldu. Mesela sunumlar yapmam gerekiyordu. 2 tane ders alıyordum. 2 dersimden de ayrı ayrı sunum yapmam gerekiyordu. Mesela sunumları yaptırmadılar bize. Sunumları atmanız yeterli olur falan gibi şeyler oldu. Biraz böyle hani onları
Ya olmadı bu ama. Biz yaptırıyoruz. Biz bütün sunumları yapıyoruz.
Evet, siz yaptırıyorsunuz.
Yani lisansa da, yüksek lisansa da bütün sunumlar yapılıyor.
<chuckles>
Hatta benim yani gerçekten şimdi bu dersler bitiyor bu hafta.
Evet, biliyorum, biliyorum.
Önümüzdeki hafta 3 hafta sunum haftası bizde.
Evet, biliyorum.
Yani Neyse.
Ben biraz hani böyle şey yapmıştım, böyle son anda teknik aksaklık falan oldu gibi oldu bir dersimde. Diğer dersimde de işte şey dendi, tamam hani isteyen yapabilir, isteyen yapmayabilir. Farklı formatlara döndürmeye çalıştılar yani hani online sunum yapmak.
Yani şimdi MEF Üniversitesi olarak University of Victoria'nın ilerisindeyiz dedirteceksin bana bak.
<chuckles>
<laughs> Konuyu kapatalım burada. Konuyu kapatalım.
Daha evet hazır olmuş olabilirsiniz hocam kesinlikle.
Evet.
Ama şimdi tekrar derslerim başlayacak 11 Mayıs'ta. O zaman online bir şekilde başlıyoruz sanırım, artık daha hazırlar bu sürece. Yani sanırım hocalar da biraz daha böyle çok beklemiyorlardı. Aniden gelen bir şey oldu. Hani onlar da böyle bize biraz daha kolaylık sağlamak istediler. Ama evet daha çabuk adapte olunabilirdi bu teknolojik dönemde kesinlikle.
Evet. Biz Flipped Learning'den dolayı bir avantajlı başladık tabii her şeye. Deniz, sen ne yaptın? Covid-19 ne yaptı? Seni nasıl vurdu? Öyle diyelim.
Hocam aslında ben de Şevval'le aynı şeyi deneyimledim. Benim de çok az bir dersim etkilendi. Çünkü zaten dönem sonuna artık gelmişti ve makale yazım dönemi olduğu için çok az bir dersim etkilendi ve benim de aynı şekilde sunumlarım vardı ve ben de sunumları mail yoluyla ilettim. Hani ayrıyetten bir videolu veya canlı konferanslı herhangi bir şey olmadı. Direkt slide'ın kendisini attım.
Nasıl oluyor böyle? Anlamadım. Biz her şeyi <laughs> anında dönüştürdük. Benim lisans öğrencileri de online sunum yapıyor. Yüksek lisanstakiler de online sunum yapıyor. Yani biz hiçbir şey hiçbir şey elimine etmedik, azaltmadık yani. Sadece online'a dönüştürdük. Öyle söyleyeyim ben size. Yani nasıl oluyor? Yani University of London'da bu yapılamıyor mu?
Yani hocam zaten normalde de hani slaytı yükledikleri için sistemlere muhtemelen böyle bir altyapı yoktu ve birdenbire böyle bir şeyle karşılaştıkları için hani en pratik çözümleri kendilerince bulmaya çalıştılar. O yüzden çok böyle hani
Neyse tamam, yani üzülmeyin. MEF'te bak, MEF'e gelseymişsiniz yüksek lisans için <laughs> ya bunlar başınıza gelmeyecekti. <laughs> Ama yine de ben yurt dışı deneyimini önemsiyorum. Yani o iyi, değişik bir deneyim. En azından kıyaslama imkanınız var şu anda. Türkiye'de nasıldı, burada nasıl, MEF'te nasıldı, burada nasıl gibi bir kıyaslama imkanınız var. O önemli. Ben de yurt dışına gitmeyi çok istemiştim. Yani gerçekten gittim. Hoş 5 yıllığına gitmiştim, 26'da geldim ama biraz uzun oldu süre ama o insana farklı bir bakış açısı kazandırıyor. Gülsüm'e de öneriyorum. Bir yurt dışı deneyim iyi gelir ona da diye düşünüyorum. Gülsüm, duydun mu?
Duydum hocam, evet.
Tamam. Şimdi konuyu değiştiriyorum. Ya bizde bir şey var şu anda. Bu hani online'a dönüştü ya her şey. Bir de online kaynaklar var. Ders alma kaynakları. Bunlardan bir tanesi Coursera biliyorsunuz.
Çok fazla ders var. İşte 3883 tane ders var diyelim ki. Bir de edX var ama Coursera ile biz yani ikisiyle de yakın ilişkimiz vardı üniversite olarak. Coursera biraz ön aldı bu konuda ve MEF Üniversitesi'ne Coursera'dan ücretsiz ders alma imkanı verdik. MEF Üniversitesi'nde 5000 öğrenci kontenjan verdi. İşte birkaç hafta önce bu açıklandı. Kayıtlar 31 Temmuz'a kadar kayıt yaptırılabiliyor. Eylül'ün sonunda bitecek dersler. Yani 2 aylık bir yaz dersi gibi diyelim. Şimdi biz zaten MEF Üniversitesi'nde bir sene başında karar almıştık. Senato'da. Her öğrenci, yani yeni giren öğrenciler için tabii, her öğrenci elektif derslerden %20'sini, yani seçmeli derslerden %20'sini buradan alacak. Burada, yani Coursera şart değil de online alacaktı. Şimdi o halen geçerli. Online alacaklar ücretsiz. Ama biz ayrıca üniversite olarak ayrıca öğrencilere şu imkanları verdik. Elektif olmayan, non-elective dediğimiz, yani zorunlu derslerden de 2 tanesini buradan alabilirsiniz dedik. Ayrıca bir de hani elektif değil, non-elective, yani seçmeli değil, zorunlu değil ama siz kendinizi geliştirmek istiyorsunuz, ders almak istiyorsunuz, ücretsiz sonuç olarak onu da alabilirsiniz bölümün onayıyla. Ama elektif olmayan derslerde de bölümün onayını istiyoruz. Böyle bir imkan var şu anda. Ve çok yani popüler. Bir de tabii Coursera'nın bize verdiği bu kontenjan Türkiye'de sanıyorum en yüksek. Çünkü bildiğim kadarıyla diğer üniversitelerde benzer imkanları sağlanmış ama sayı bizden az. Yani hatta bizden çok daha fazla öğrencisi olan üniversitelere bizden daha az kontenjan verilmiş. Ne düşünüyorsunuz? Coursera'dan ders aldınız mı hiç? Ha bu arada şeyi söyleyeyim. Bak sizin bölüm başkanınız var Melike Hoca. Onunla ben bugün konuştum. O bir ders alıyor şu anda, kaydolmuş. Fotoğrafçılık dersi alıyor. New York'ta bir müzeden, sanat müzesinin açtığı bir ders bu. Sadece işte kişisel gelişim için almış bu dersi. Ama çok daha fazla dersler var. Yani sizin alanınızda yani neler var? Mesela genel kültür dersleri var işte. Nasıl mesela diyelim ki Children's Human Rights, yani çocuk hakları diyelim ki işte veya şeyden şu anda Yale'den mesela bir ders var. Introduction to Classical Music gibi. Yani ilgisi olan, müziğe ilgisi olan bu derse kaydolup alabilir. Şeyden psikoloji ile ilgili dersler var. Yani PDR'nin hani yan alanı gibi olan Clinical Thinking for Critical Thinking for Information Age diye bir ders mesela University of Michigan veriyormuş. The Arts and Sciences of Relationships, University of Toronto, bak şeyde Kanada'da. Yani daha birçok ders var da siz bunlara hiç ilgi duydunuz mu? Online ders aldınız mı? Almayı düşünüyor musunuz? Nedir vaziyetiniz bu konuda?
Ben konuşabilirim. Ben
Tamam Şevval, sen başla.
hiç almadım ama bu Muhammed Hoca rektörümüz açıkladıktan sonra ben de böyle bir ilgimi çekti. Bize de geldi çünkü mailler. Mezunları da kapsayacağını düşündüm. Biz de alabiliriz diye düşündüm. Ben biraz araştırmaya girdim. O bahsettiğiniz çocuk hakları dersini inceledim. Ben de onu almayı düşünüyorum açıkçası. Çünkü gelecekteki hedefim çocuklarla çalışıyor olmak. Onların haklarını, şeylerini, yani neler yapmamız gerektiğini bazı kriz durumlarında bilmemiz gerektiğini düşünüyorum bir psikoloji alanında çalışan insanlar olarak. O ders çok hoşuma gitti. İçeriği de bayağı dolu doluydu. Onu almayı düşünüyorum.
Dersin adını bir daha söyler misin?
Çocuk hakları dediğiniz ders.
Demin okuttum, evet. Bir şey var aslında, Psychological First Aid diye bir ders var.
Evet, demin.
Pozitif Psikoloji var yine sizin alanla ilgili.
Hı hı.
Know Yourself diye bir ders var. Yani ders var sonuç olarak. Ve yani MEF'li olanın avantajı, bence siz bunu bir şey yapın. Deneyimleyin yani şeyini, Şevval'in yaklaşımını beğendim. Kızlar size sormuyorum. Zaman daraldı. Başka bir soruya geçeceğim şimdi. Siz de zaten duyduğunuz konuşmaları eminim yapıyorsunuzdur ya da yapacaksınızdır. Şimdi bu ya Coursera avantajını MEF'in kullanın demek istiyorum. Ya bir şeyler var. Şu bizim yeni giren öğrenciler var ya, birinci sınıf öğrencileri. Hani siz oradan geçeli çok oldu ama ne diyorsunuz bu birinci sınıf öğrencilerine PDR'de ne önerirsiniz, ne tavsiye edersiniz? Yani onlardan şimdi aranızda 5-6 yıl, ya onlar birinci sınıfta siz bitirdiniz, bir de yani yurt dışına çıktınız, Türkiye'de iş buldunuz vesaire. Ne öneriyorsunuz bu arkadaşlarınıza? Hadi kim başlayacak? Gülsüm sen başla.
Başlayayım hocam. Birinci sınıftaki arkadaşlarıma önerebileceğim şey şu olur. MEF'in imkanlarından doya doya faydalanmak olabilir. Çünkü MEF'in sadece akademik değil, aynı zamanda kendilerini geliştirme adına da birçok imkan veren bir okul. Örneğin şimdi takip ediyorum ben sizi, kültürel beceriler dersinde birçok farklı alanda enstrüman çalma, işte halk oyunları ya da koro gibi etkinliklerle ve bu etkinliklerin uzman öğretmenleriyle birebir çalışma imkanları da oluyor. İlk başta böyle hem kendilerini geliştirecek aktivitelerle hem de dil gelişimi çok önemli. Belki hani hazırlık sınıfını okuduktan sonra birinci sınıf olduğunuzda biraz daha adapte olabilme süresi olabiliyor ama İngilizceyi asla bırakmamaları ve belki hatta artı bir dil öğrenmelerini önerebilirim. Bunun dışında zaten MEF sizi çok besleyici bir okul. Siz de talep ettikçe her zaman vermeye hazır bir üniversite.
O yüzden de zaten 3. ve 4. sınıfta da bizler stajlarımıza başlıyoruz. Bu stajlardan da çok fazla öğrendiğimiz şeyler oluyor ve iş bulma sürecinde de yaptığımız stajlar çok gerçekten kolaylaştırıyor. Hatta arkadaşlarımın dediği gibi.
Gülsüm, tamam, biliyorsun bir laf var. Honesty is the best policy diye. <laughs> Yani şimdi bu stajlardan bıktınız, yoruldunuz falan mı yoksa normal miydi? Ne diyorsunuz? Ben bazen böyle kulağıma sesler geliyor. Hocam bittik, öldük. Öğrencilik hayatımızı yaşayamıyoruz. <laughs> Nedir gerçek durum? Ne diyorsun?
Hocam 3. sınıftayken bildiğiniz gibi 2 gün staja gidiyoruz. 4. sınıf olduğumuz zaman da 3 tam gün staja gidiyoruz.
Haftada 3, haftada 2 gün, haftada 3.
Evet, haftada 3 gün staja gidiyoruz. Tabii 4. sınıf olduğu zaman belki o bir üniversiteye veda süreci de olduğu için özellikle ikinci dönemde zaman zaman işte daha çok üniversiteden kopma yılı, dersleri özleme, şimdi ben bu derslere bir daha giremeyecek miyim süreci olabiliyor. Ama beni biliyorsunuz, ben hiçbir zaman stajdan şikayet eden <laughs> öğrencilerden olmadım. <laughs> Hatta her zaman hani staja çok keyifle gittim.
Evet.
Orada olmak benim için çok iyi geliyordu bana stajlarda olmak. Orada da çok şeyler öğrendim her yaptığım stajda da. Tüm mentörlerime de buradan sevgilerimi iletiyorum.
Sen nerede yapmışsın stajları? Ben hatırlamıyorum şimdi onu. MEF'te miydi?
Ben MEF'te değildim hocam. 3. sınıftayken Robert Kolej'de yaptım. 4. sınıftayken İELEV Cağaloğlu'nda yapmıştım stajımı.
Evet. Güzelmiş. Yani bütün okullarımız güzeldi. Zaten biz her okulda stajyer göndermiyoruz biliyorsunuz. Yani hani çok seçiciyiz o konuda. Gülsüm teşekkürler. Bu kadar yeter. Yani sözünü kestim belki ama Deniz de sana soralım. Ne diyorsun bu stajlar konusunda? Ya da birinci sınıflara ne öneriyorsun? Süremiz dolmak üzere. Onun için biraz çabucak hızlı konuşuyorum. Yani MEF denince aklına ne geliyor? Yani ne kalmış geriye?
Hocam aslında ben daha çok böyle duygusal bir bağla da bakıyorum. Yani benim için MEF aslında hem arkadaşlarımla kurduğum bağlar hem hocalarımla kurduğum bağlar. Yani MEF'in benim için hitap ettiği iki en önemli şey o ve çok değerli hepsi. Özellikle hocalarımızın bize olan desteği yani o asla unutamayacağım şekilde. Aynı şekilde yani birinci sınıflara da Gülsüm'ün dediği gibi şey söyleyebilirim. Yani gerçekten imkanlarından yararlansınlar. Belki hani birinci sınıfta onu böyle anlayamıyor olabilirler ama dersler dışında birçok yapılan sosyal aktivite, kültürel aktiviteler, birçok şey var. Hepsinden yararlanabilirler. Aynı şekilde yani bunu bir okul içinde yapabilmek çok güzel ve ayrı bir zevk verici bir şey bence arkadaşlarla yapabilmek de.
Peki bir de Şevval'e sorayım. Şevval, sen MEF denince ne geliyor aklına? Yani en çok neyi hatırlıyorsun MEF'te? Özlüyor musun MEF'i falan? Yani öyle derslerden en çok aklında hangisi kaldı? Böyle iz bırakan bir şey var mı?
Tabii ki çok özlüyorum. Ben de Deniz'e katılıyorum kesinlikle. Yani MEF deyince zaten işte yani şu anda bile ben burada 7.30'da uyanıp bu yayına giriyorsam hani o MEF'e olan bağlılığımdan diyebilirim. Yani hocalarımızla kurduğumuz, arkadaşlarımızla kurduğumuz, işte rektöründen işte ne bileyim öğrenci işlerinde çalışanına kadar kurduğumuz o ilişkiler bence çok değerliydi.
Evet.
Onun dışında ben eğer soracak olursanız birinci sınıflarla ilgili olan sorunuza şunu söyleyebilirim. Ya benim için, ben kendi deneyimlerimden yola çıkarak söylüyorum. Ders dışında deneyimlediğim şeylerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve yani sonuçta ileride bulacağımız kariyer yolculuğunda varacağımız hedef, yani ki bir hedef de olmayabilir, bu sürekli değişen bir yol olduğunu da düşünüyorum. Bu süreçte derslerin dışında kazandığımız deneyimlerin çok etkili olduğunu düşünüyorum. Ben nasıl bir yol izledim? Ben mesela hani çok fikir değiştirdim bu süreçte birinci sınıftan beri. Belki girdiğimde hatırlıyorsunuzdur. Ben insan kaynaklarında çalışmak istiyorum diyordum. Ben böyle işte hani eğitim alanında okullara, belki stajlardan şikayet edenlerden biri bendim. Böyle 3. sınıfa kadar stajlara böyle çok sıcak bakmıyordum. Çünkü ben okulda çalışmak istemiyorum diyordum. Ama bu stajların etkisi ne oldu bana? Tamamen bakış açımı değiştirdi ve ben aslında çocuklarla, öğrencilerle çok mutlu olduğumu fark ettim ve bu yolda ilerlemek istediğime karar verdim. Yani bir eleme yöntemi yaptım. İnsan kaynaklarında da staj yaptım mesela. İşte medya alanında da çalıştım yazın, orada da staj yaptım. İşte kurumsal ilişkiler alanında çalışıyordum üniversitedeyken. Hani böyle her şeyi görüp eleyerek neyi sevmiyorum, neyi daha çok seviyorum, o yolu bulmaya çalıştım. Bence bunu çok yararını görürler. Hani ders dışında bir şeyler katıp bunu seviyor muyum, sevmiyor muyum? Kesinlikle hani ondan keyif almasanız da size katacağı deneyim çok önemli olacaktır.
Diyorsunuz. Evet, yani süre doldu. Sohbet de çok güzel gidiyor ama bir şey var mı başka böyle hani bizim buradaki öğrencilere söyleyeceğiniz ya da bana ne söyleyeceksiniz? Yani üniversite fakültenin dekanına yapacağınız bir öneri var mı? <laughs> Yani her şeyi mükemmel yapıyoruz diye bir şey yok. Geri bildirim açığız. Mesela ne söylemek istersiniz? Ha Şevval, sen şeyi söylemedin. Sen ben folklor ekibindeydin galiba değil mi? Yani kültürel beceriler dersinde bayağı
Evet hocam. <chuckles>
hoca ondan bahsetmedin. Ne oldu?
Ben şöyle, evet folklor ekibindeydim. Dansla başladım. MEF okullarında Mustafa Hoca ile birlikte çalışıyorduk. Mustafa Yaşar'la birlikte. Ve daha sonra ben mezun olduktan sonra da Mustafa Hoca'nın MEF okullarında böyle MEF okulları velileriyle kurduğu da bir grup vardı. Hafta sonları oradaki provalara katıldım. Onun dışında daha sonrasında hatta biz yurt dışında bir festivale de gittik Mustafa Hoca ile birlikte. Bir dans festivaline gittik.
Niye söylemiyorsun Şevval bunları? <laughs> Yani bunlar ne?
Konuşacak çok şey var. <chuckles> Hepsini sığdıramıyoruz herhâlde.
<laughs> Evet. <chuckles>
Evet, bir o şekilde, işte, Avrupa'da, İspanya'da bir festivale gitmiştik. Okuldan birkaç arkadaşım daha vardı matematik öğretmenliğinden.
Evet.
Ya, biz böyle şey, daha sonrasında da devam edip giden bir grup olduk. Yani kültürel beceriler dışında da evet, ben zaten lisede de dans ediyordum. Ortaokul, ilkokulda da dans ediyordum.
Hmm.
Benim için evet, çok keyifli olmuştu o süreç de.
Evet, bu arada mesajlar düşüyor. <chuckles> Görüyorum. Size selam söylüyor arkadaşlarınız, meslektaşlarınız. Pek mutlu gözüküyorlar. Bu arada ben bir şey ekleyeyim. Yine biz biliyor musun Mustafa Hoca'yla çalışmaya devam ediyoruz. Bu dönem şimdi 9 branşta eğitim var. Hatta onlarla toplantı yaptık. Şey oldu, biliyorsunuz hani bu dönem sonu performansı var ya kültürel beceriler dersinden sonra. Şimdi bu dönem kültürel beceriler 1 dersi var. Tabii yapamayacağız, bir araya gelemeyeceğiz. MEF okullarının biliyorsunuz konferans salonunda yapıyorduk onu. Şimdi onu online yapacağız. Bu sabah toplandık hocalarla. Yarın toplantımız var. Bütün yani folkloru, kemanı, gitarı, bağlamayı, piyanoyu, seramik, heykel hepsi bir şey online ortamda sunulacak. Ama muhtemelen Mayıs sonu, Haziran başı gibi bir tarih. Belki yani 2 Haziran'da bunu YouTube'dan yayınlayacağız dönem sonu performansını. Şimdi de çok iyi gidiyor, onu demek istedim. Yani kültürel beceriler ve çok rağbet var. 84 kişi var bu dönem bu derste. Gayet iyi gidiyoruz. İlgi çok fazla. Arkadaşlar başka bir şey yoksa yavaş yavaş toparlayalım diyorum. Yani neler var? Unuttuğumuz bir şey oldu mu? Ben size her zaman buraya getiremeyeceğim. Onun için her şeyi sormak istiyorum. Yani bu en çok da merak ettiğim şeydi aslında. Bu sizin burada aldığınız eğitimle hayattaki başarınız arasında bir ilişki var mı? Yani biz gerçekten o ilişkiyi yakaladık mı kurum olarak? Onu merak ediyorum. Çünkü ben istiyorum ki burada 4 yılda ben öğrencimi hayata hazırlayabileyim. Yani hayatın, yani gerçek hayata, ya piyasanın, o piyasa kelimesini de pek sevmiyorum ama yani iş dünyasının kriterlerine uygun olarak hazırlayayım. İhtiyaca göre, yani toplumun ihtiyacına göre, çocuğun ihtiyacına göre, aynı zamanda iş dünyasının, çünkü iş dünyası diye bir dünya var. Yani okullar var, sizi işe alacaklar. Onların da kriterleri var. O kriterler de sürekli yenileniyor. Onlar da en iyisini arıyor her şeyin. Yani öğretmenin de, psikolojik danışmanın da en iyisini arıyor onlar da. Biz de ulusal ve uluslararası standartlara uygun bir eğitim vermeye çalışıyoruz. Verip veremediğimizi de sizden gelen geri bildirimlere göre anlıyoruz. Yani bizim size verdiğimiz eğitim size hayatta yardımcı olmuşsa, iş bulmanızı ya da işte yüksek lisans yapmanızı, ileri doktora yapmanızı kolaylaştıracaksa, Türkiye'de ve Türkiye dışında iş bulmanızı kolaylaştıracaksa, kolaylaştırıyorsa biz demek ki iyi iş yapıyoruz ve İyi iş yapıyoruz demektir. Tabii aslında piyasanın bize verdiği tepki, yani özel okul piyasasının ve devlet okullarının bize verdiği tepki çok olumlu. Yani mezunlarımızın böyle kapışılması, yani birkaç mezunumuz kaldı şu anda. Onlardan da bazıları KPSS'ye girdi işte falan. Bazıları iş arama sürecinde, bir tanesi dinleneceğim dedi, yüksek lisans yapacağım dedi ama büyük çoğunluk şey vaziyette şu anda çok iyi yerlerde çalışıyorlar. Neyse size vereyim ben son sözü birer sırayla. Şevval, senden başlayalım. Ne diyorsun MEF'e, bana, yani arkadaşlarına, henüz halen öğrenci olan arkadaşlarına ne dersin?
Öncelikle bu süreçte herkesin çok dikkatli olmasını diliyorum. Yani umarım en az hasarla atlatacağımız bir süreç olur. Onun dışında söylediğiniz her şeye çok katılıyorum. Hani sizi hayata hazırlıyor muyuz gibi bir şey sordunuz konuşmanızın başında.
Evet.
Kesinlikle zaten hayat dediğiniz nedir işte? İleride gireceğimiz çalışma ortamlarıdır. Siz bizi oraya 2. 3. sınıfta sokuyorsunuz ve biz direkt deneyimleyerek öğreniyoruz. Bence bu çok değerli. Yani ben üniversite hayatımda fark ettiğim en önemli şeylerden biri de teoriyle pratik her zaman örtüşmüyor. Kesinlikle pratik hayatta her şey daha farklı oluyor. O yüzden onu deneyimlemek.
Daha karmaşıktır. Gerçek hayat daha karmaşık, daha komplekstir. Teori dediğin ne? Yani teori her şeyi geneller, biraz basit anlatır. Hayatın kendisi, yani hiçbir teori hayatın kendisini olduğu gibi yansıtamaz zaten. O daha karmaşık.
Evet.
Evet, haklısın.
Bu kadar benim söyleyeceklerim. <chuckles>
Teşekkürler Şevval. O zaman
Teşekkür ederim yayını aldığınız için.
Gülsüm'le devam edelim. Bakın Gül, ne diyorsun?
Ben de bu dönemde umarım herkes sağlıklı bir şekilde.
Stajları çok sevdiğini söyledi. Üstelik bakayım neler söyleyecek şimdi. Evet. Sen stajları çok sevdim demiştin ya. Onu hatırlattın.
Evet.
Evet, sen söyle bakayım ne diyorsun? Bana ne diyorsun? Fakülteye ne diyorsun? Arkadaşlarına ne diyorsun?
Hepinizi çok seviyorum. Eğer öyle sorarsanız sadece bunu söyleyebilirim. Sizleri çok da özledim. Bütün öğretmenlerimi, MEF'teki öğretmenlerimi. Hepiniz her zaman bizi ilgiyle dinlediniz, hep yardımcı oldunuz. Şevval'in dediği gibi bizi hayata hazırladınız gerçekten. Umarım bu süreci sağlıkla hepimiz atlatırız ve bu belirsizlik bittiği zaman da tekrardan yüz yüze bir araya geliriz diye umut ediyorum.
Zaten bizden mezun olunca kurtulamıyorsunuz ki. WhatsApp grubu var biliyorsun. Ben sürekli <laughs> gönderiyorum. Deniz, sen ne diyorsun? Deniz, sen ne diyorsun bize?
Evet. Hocam yani aslında Şevval ve Gülsüm'ün duygularını ben de paylaşıyorum. Yani MEF'in bize kattığı şeyler bence çok önemli ve bizi aslında ileriki hayatımıza hazırlamış. Ben bunu fark ettim. İlk yani yurt dışına çıktığımda ve ilk bir ödevi hazırladığımda bile bunu fark ettim ve Aslında o ilişkilerin ne kadar önemli olduğunu, hocalarımızla kurduğumuz ve ne kadar farklı olduğunu gördüm MEF'te. Bu kadar hocam. Her şey için çok teşekkür ederiz size, hocalarımıza.
Ben de size teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Çok değerlisiniz bizim için. Çok özelsiniz. Zaten ilk göz ağrımızsınız. Ne diyeyim, başarılar diliyorum hayatta. Yine birlikte olacağız, görüşeceğiz. Yani şu kötü günler bir geçsin inşallah, yüz yüze geleceğiz. Aslında biz mezunlarla bir yüz yüze toplantı organize edecektik. Yani onun kararını almıştık ama işte bu krizden dolayı şu anda, yani bu koronavirüsten dolayı onu yapamıyoruz ama yapacağız. Yani bizden mezun olunca buradan şeyiniz kopmuyor. Yani bağınız kopmayacak. Sizin yanınıza stajyerler vereceğiz mesela. En büyük hayalim o. Mezunlarımın yanına stajyer vermek. <laughs> Şu andaki hayalim o. İnşallah o günleri de göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum. O zaman toplantıyı burada kapatıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek
Teşekkürler.
Teşekkürler.